Aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına giderim, her günkü gibi pet shop'a girerim. Dedikodu kazanı kaynar özelim, ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
Gır gır istemem, yürür giderim eve. E e e gır gır olsun. Kendime ararım neden, ararım neden. Biraz duygusal, çok az da asabi. Cinlerin tepemde, yapmayın parazit. Biraz duygusal, çok az da asabi. Cinlerin tepemde, yapmayın parazit.
Anne, anne bu ne ya? Bu ne ya? Aslanlı fincanlar, battaniyelerden sonra aslanlı tepsi. Sen damadını bu kadar çok sevmezdin. Ne yapmaya çalışıyorsun? Anne bu şekil ne?
Aslanbaşı. Güzel mi?
Anne yeter artık, yeter. Bunu aldım.
Şükürler olsun sonunda Allah'ım. Biliyordum tiksineceğini. Yeter artık bu aslandan. Öyle değil mi hayatım?
Ha, bütün çaban bunun içindi değil mi? Anladım bir şeyler planladın. Hayır anne, tiksinmedim. Kocama daha çok bağlandım. İstersen kendine yavru, küçük bir aslan al. Seversin.
Ha! Ha! Ay yeter be! Ay ne yapsam başarılı olamıyorum. Ben daha ne yapayım? Aa, ay gidiyorum.